Türkiye'nin doktorlarında sıradaki konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Şeyma Araz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Şeyma Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Efendim bildiğiniz üzere e, estetik ve kozmetik alanında daha çok konuları dile getiriyoruz.
Hı hı.
Fakat son yıllarda kadın hastalıkları e, ve özellikle estetik jinekoloji alanı diye yeni bir alan ihdas olunuldu.
Hı hı.
Böyle bir alan doğdu ve böyle bir alanda çalışan kadın hastalıkları uzmanları sizler gibi değerli meslektaşlarımız tecrübelerini farkındalık yaratmak amacıyla aktarmaya başladınız.
Evet.
Evet, bir zamanlar birçok kimsenin böyle bir e, durumun hastalık olup olmadığını dahi tartışmıyor iken, böyle bir hastalık yoktur diye düşünürler iken siz ameliyatsız yöntemlerle, teknolojik cihazlarla tedaviler sağlıyorsunuz.
Evet.
Kısaca neler yaptığınızı, e, lazer teknolojileriyle kadın doğum alanında neler yaptığınızı anlatır mısınız ki sonradan hangi hastalıklarda şifa olduğunuzu konuşmak isteriz.
Evet. Aslında sizin de dediğiniz gibi son e, senelerde bizim de ilgimiz arttı kadın doğum uzmanları olarak. E, çünkü bir arz talep oldu. Yani hastalar bize bir takım şikayetlerle geldi. Bu şikayetleri biz de hani en iyi, en e, teknolojik dediğiniz gibi e, çözme yöntemleri nedir diye e, bir eğitim şeyine girdik, furyasına girdik açıkçası. E, bunda da e, bizim en çok kullandığımız ameliyatsız e, estetik işlemlerde en çok kullandığımız seçeneklerden bir tanesi de lazer teknolojileri. Tabii sizin de demin dediğiniz gibi teknolojinin e, bu kadar hızlı ilerlediği e, bir çağdayız. E, ameliyatlı çözümler e, günlük hayata geçişi birazcık daha erteliyor. Yani e, hem çalışma hayatına hem e, cinsel hayata geri dönüşü birazcık daha ötelediği için ameliyatsız çözümler, e, ofis ortamında yaptığımız, işte anestezisiz yaptığımız çözümler birazcık daha e, hem bizim elimizi kuvvetlendiriyor hem de e, hasta uyumunu son derece arttıran e, çözümler açıkçası.
Peki hangi e, hastalıkların tedavisinde lazerleri kullanıyoruz hocam?
E, aslında e, en sık kullandığımız, lazeri en sık, en sık kullandığımız e, alan vajinal gençleştirme dediğimiz, vajinanın o e, kaybettiği elastikiyeti tekrar kazandırmak için uyguladığımız e, teknikler açıkçası. En sık bu amaçla kullanıyoruz. İşte ondan sonra da e, genital bölgenin renk açmasında, e, idrar kaçırmada, e, özellikle menopoz dönemindeki kuruluk problemlerinin giderilmesine, atrofik e, vajinitte ve e, son dönemlerde biz de e, şunu fark ettik ki işte kullana kullana fark ettik. E, tekrarlayan vajinal enfeksiyonlarda e, lazerin kullanımı oldukça yaygın artık.
Lazer e, sayesinde vajinal gençleştirme veya e, bu konuda yapılan tedaviler kişilerde ne gibi bir e, iyileşme ve ne gibi ruhunda e, ve sosyal hayatın değişimlerle karşımıza geliyor hocam?
Aslında kişi bize bu, zaten bu şikayetle geliyor. Yani benim böyle bir problemim var. E, mesela bana gelen e, hastalarımın çoğu şey, hani ben ameliyatsız ne yapabilirim'i araştıranlar aslında. Tabii ki hani ameliyat olması gereken bir e, grup da var ama ameliyatsız da e, sadece lazerle tedavi edebildiğimiz bir grup var. E, işte o grupta özellikle e, tabii ki tek seans değil aslında, özellikle vajinal gençleştirmede e, tek seans, e, tekrarlayan seanslar sonrasında iki ya da üç seans kişinin ihtiyacına göre e, yaklaşık yüzde yetmiş seksen e, şikayetlerin tamamen gerilediğini biz fark ediyoruz ve hasta memnuniyeti oldukça fazla. Çünkü uygulanabilirliği çok kolay, herhangi bir anestezi gerektirmiyor, günlük hayattan koparan bir işlem değil. Yani e, benim mesela e, ofis ortamında işte e, öğle arasında gelip yaptırıp sonra işine normal devam eden bir hasta grubum da var aslında. E, günlük hayattan koparmadığı için, herhangi bir cinsel perhiz gerektirmediği için e, son derece hasta uyumu yüksek e, bir tedavi yöntemi açıkçası.
Peki hocam, e, bu anestezi altında yapılması gereken bir tedavi yöntemi midir?
Hayır hayır, hiç anestezi gerektirmiyor. Yani özellikle vajinal işlemler için, vajinal lazer işlemleri için herhangi bir anestezi gerektirmiyor.
Hı hı. Peki hastaların tolere edemediği bir hissiyat oluşuyor mu hastalarımızda?
Hayır, hiç. Şimdiye kadar hiç öyle bir şey yaşamadık. Sadece e, dış genital bölgeyi, yani eğer perine üstünde, vulva üstünde bir işlem yapacaksak oraya sadece lokal anestezik, o da kremlerle, etkin kremlerle e, anesteziyi sağlayabiliyoruz. Ama hani bu e, özellikle vajinal işlemlerde herhangi bir anesteziye gerek yok.
Peki bu e, estetik bir kavram anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Bunun sağlığa katkısı e, kadın doğum yönüyle de soruyor olabiliriz, e, değerlendirebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
E, genel sağlığa katkısı var mıdır hocam?
E, kesinlikle idrar e, kaçıran bir grup kadın var. Yani ve bunu sanki bir kadermiş gibi algılıyorlar. Halbuki idrar kaçırma bir kader değil. E, işte pet kullanmak zorunda kalıyor. Günlük yaşantısını son derece etkiliyor. İşte e, gece mesela pet kullanmak zorunda kalıyor ya da sık sık tuvalete gitme, sürekli bir tuvalet ihtiyacı hissediyor. İşte bunlar da e, dediğim gibi eğer ki ameliyatla çözüm değil, daha henüz ameliyatlık safhaya gelmediyse lazer kesinlikle çok etkin e, bir yöntem. E, hatta e, ilerleyen yaşlarda işte menopozda mesela e, atrofik vajinitte işte kuruluk şikayeti olan bir sürü aslında kadınımız var ve bunu da bir kader olarak görüyor kadınlar. Yani menopozda bu, bu, bu yaşanır.
Bu olur.
Halbuki yaş, yani bu gerek yok. İşte çok basit bir çözümümüz var. E, hem lazer hem de kullandığımız bir takım e, lokal ajanlarla bu şikayetleri yüzde yüz çözüme ulaşabiliyor.
Peki hocam, klinik deneyiminizi sormak istiyorum. Siz kliniğinizde en sık hangi genital estetik işlemlerini yapıyorsunuz lazerle?
Lazerle en sık vajinal gençleştirme yapıyoruz. Ee, sonra idrar kaçırma daha çok başvuru sebeplerinden. Bir de e, genital beyazlatma. En sık yaptığımız ilk üç işlem bu açıkçası.
Peki böyle bir renk açma tedavisini, e, rejuvenerasyon tedavisini, lazer tedavisini düşünen e, bir izleyicimiz veya bir danışanınız adına sormak istiyorum.
Hı hı.
Böyle bir işlem öncesinden nelere dikkat edilmelidir? İşlem günü ne kadar sürer? Nasıl bir işlemdir?
Aslında hı hı.
İşlem sonrası nelere dikkat etmek gerekir? Genel manada bilgi alabilir miyiz?
Yani aslında işlem öncesinde çok özel bir hazırlığa gerek yok. Sadece son bir yıl içinde bir simir testi yaptırmanız, yani yaptırmış olmasını e, mutlaka öneriyoruz. Eğer yapılmadıysa önce yapıyoruz, sonra bu işlemi planlıyoruz. Herhangi bir açlık, tokluk vesaire gerektirmiyor. E, aktif bir vajinal enfeksiyonun olmaması lazım yapmamız için. Eğer varsa onu tedavi ediyoruz, ondan sonra yapıyoruz. Tabii ki hani bir takım e, rahim ağzıyla, yani rahim ağzıyla da rahimle ilgili anormal bir kanamasının olmaması lazım. Bir de gebelik durumunun olmadığından emin oluyoruz. Ee, dediğim gibi zaten hani ofis ortamında yaptığımız, sadece küçük lokal anestezik kremlerle yaptığımız bir işlem. İşlem sonrasında genel hijyen kuralları haricinde e, yaptığımız işleme göre eğer hani bir renk açma işlemi yaptıysak yaklaşık bir hafta e, ya da işte vajinal gençleştirme yaptıysak da ortalama iki üç gün cinsel perhiz öneriyoruz. E, genel dediğim gibi hijyen kuralları haricinde dikkat etmesi gereken çok farklı da çok özel bir durumda yok. Sadece bir de sıcak duş almayacak. Zaten güneş gören bir ortam olmadığı için, güneş gören bir alan olmadığı için buna da hani diğer lazer, çünkü yüzde uygulanan lazerlerde güneş de e, etkili.
Güneş etkili leke olabiliyor.
Evet, leke olabiliyor.
Peki e, hastalarınız sanıyorum soruyorlardır size. Hocam böyle bir uygulama ağrılı mıdır, acılı mıdır, canımız çok yanar mı diye soruyorlardır.
Hiç ağrılı acılı değil, kesinlikle ağrılı acılı değil.
Ben tercüman olayım.
Biz güzel sohbet ediyoruz müzik eşliğinde. Ee, ağrı acı yani gerçekten hiç hissedilmiyor. Çünkü ben mutlaka her uyguladığımda hani nasıl hissediyorsunuz, bir şey var mı, ağrı hissediyor musunuz? Sadece ufak böyle sinek ısırığı gibi minik dokunuşlar hissediyorlar. Ee, dediğim gibi zaten o hassas bölgeye biz tam vajen girişine e, lokal anestezi kremler kullandığımız için e, orada da hiçbir şey hissetmiyorlar.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bize e, çok özel bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.